Bediüzzaman'ın Bitlis Valisi Mehmet Şerif Rauf Paşa ile hadisesi. Bediüzzaman, Vali Bey'in emriyle Bitlis'i terk ederek Şirvan'a gide dursun, henüz Bitlis'teyken mezkür valiyle vaki olmuş bir hadisesini nakledelim. Diyarbakırlı, müftülükten emekli, alim, Fazıl Molla Salahattin Kaplan Efendi anlattı. Salahattin Hoca da bu rivayeti Diyarbakır'a bağlı Şamamlı Köyü imamı Molla Abdüllatif'ten işitmiş şöyle. Bitlisli Şeyh Emin Efendi ile Bediüzzaman'ın ilmi münazaraları, sual ve cevaplarının cereyan ettiği günlerde Bitlis valisine Vehhabi ulemasından üç zat gelmişler. Gelen bu ulemalar uğradıkları yerlerde ehlisunnet ulemasını ilzam ederek Vehhabilik mezhebini yayıyorlarmış. Bu gelen misafir ulemaların tesiriyle Bitlis valisi de Vehhabilik mezhebine mütemayil bir tavır içine girmiş. Vali Bey bir gün Bitlis'in en büyük, meşhur alimi olan Şeyh Emin Efendi'yi vilayete çağırtır ve gelen misafir ulemaların maksatlarını anlatır. Şeyh Emin Efendi bu ulemalarla münazara hususunda biraz telaş ve korku hissetmiş. Hatırına Molla Said yani Bediüzzaman gelir. Vali Bey'e Bediüzzaman'ı kastederek, "Efendim, bizim bir talebe vardır, onu çağıralım. O bunlara cevap versin" diye rica etmiş. Halbuki tam o günde de Şeyh Emin Efendi'nin bazı talebe ve taraftarları hocalarına ilmen meydan okuyan genç Molla Said'i Siirt'te olduğu gibi cebir kuvvetiyle ilzam etme niyetine kapılmışlar. Hatta Molla Said'in istirahat etmekte olduğu hücresinin kapısını dışarıdan kilitleyerek niyetlerinin tahakkuk şeklini konuşuyorlarmış. Vali Bey istemeyerek Molla Said'i valilik konağına celp ettirir. Bediüzzaman valiliğe geldiğinde onu zahiren bir şey saymamaya çalışan Emin Efendi, valilikte oturan kimselerle beraber ona kıyam ederler. O ise ya Bediüzzaman'ın kendisine mahsus kıyafetinin ve endamının heybetinden yahut da her gün artan ilmi şahsiyetinin manevi heybetindendi. Şeyh Emin Efendi Bediüzzaman'a kıyam ettiği gibi oturmuş olduğu koltuktan kalkarak Bediüzzaman Molla Said'i ona oturtmak için yer gösterir. Bediüzzaman ise hiç bozmadan gösterilen koltuğa geçer oturur. Vali Bey, "Zaten siz hocalar ve şeyhler böylesiniz. Oğlunuzun yaşında bile olmayan bir çocuğa kıyam edip hürmet edersiniz. Biz sizi memleketin en büyük alimi olarak çağırdık ki gelen misafirlerle Vehhabilik mezhebi konusunda ilmi münazara edesiniz" deyince hemen Molla Said söz alır ve Vali Bey'e, "Asıl Vehhabi olan sensin.
Bana kıyam eden zatlar, benim onların torunu yaşında bile olmayan şahsıma veya yaşıma değil, benim ilmime hürmet ettiler der. Ve devamla, şimdi senin misafirlerin fikirlerinin ana kaynaklarının esasatını anlatacağım deyip başlar. Ve Vehhabiliğin tarihi geliş seyrini ve fikirlerinin ana temellerinin neyin üstüne bina edildiğini gayet bedi bir mukaddemeyle izah eder. Bu izah, ikna, ispat ve ilzam üzerine gelen misafir Vehhabi alimlerinin her birisi birer bahaneyle dışarıya çıkmaya izin isterler. Vali Bey de itiraf ederek, evet ben gerçekten Vehhabiliği en hak ve doğru bir mezhep kabul etmiş, yayılmasına da gizli gizli çalışıyordum. Ama şimdi beni tam ikna ettiniz demekten kendisini alamaz olmuş.